Teşekkür ederim. Allah razı olsun. Allah hayrınızı kabul eylesin oğlum. He, bu millete, bu insanların sayesinde ayakta duruyor.
Adana'dan mı getirin? Nerede getirin?
He,
Diline, emeğine de sağlık. Kim getirdiyse. Allah razı olsun. Bu cuma hürmetine.
Yani bu son gündemde karpuzu yere atan esnafları gördük. Ee, tarımcıları gördük karpuzu yere atan. Ee, bu durumlar canımızı sıktı. Hem e, çiftçimize destek amaçlı hem e, dar gelirli vatandaşa destek amaçlı e, böyle bir etkinlik yapalım dedik. Yani arkadaşlar yere atmayın, nimettir, yazık. İnsanlar yokluk çekiyor. Bir karpuza alamayan on binlerce aile var ülkemizde. Ee, böyle bir farkındalık oluşturmak istedik. Bir kamyon karpuz dağıttık. Ee, yirmi ton civarıydı. Ee, karpuzu dağıtımına yaklaştı. Çok kısa sürede bir saat içerisinde bitirdiler bir kamyon karpuzu. Harika bir duyguydu. İnsanlar çok mutlu oldu. Yani bir karpuzun bir insanı bu kadar mutlu edeceğini tahmin edemezdim. Ee, harikaydı yani. Çok mutlu olduk. Tırcılara, e, dolmuş durandan dolmuş alıp indiren e, yolcu arabalarına, bütün yolcularına, e, hepsine dağıtımını gerçekleştirdik. Küçük çocuklara, yaşlı amcalarımıza, herkese dağıtımını gerçekleştirdik. Maliyeti e, bizde kalsın. Önemli değil.
Etsin.
Bir daha söyle, bir dakika başla.
Çok sağ olun.
Baş söyle. Söyle söyle.
Allah hayrınızı kabul etsin.
Allah.
Allah size bin versin. Daha ne diyeyim?
Allah razı olsun.
He. Çok sağ olun. Allah razı olsun.
Tamam.
Size bir hayır.
Al memleket göremez
Nasıl?
Ne, ne mutlu size.
böylesini.
Allah işiniz rastgele. Bol kazanç versin. Hayrınıza geçsin.
Getirdik neredesin oğlum?
Bir tane bir tane. Abi bir tane sadece bir tane.
Nasıl buldun bu karpuz dağıtmayı gülüm?
Güzel.
İyi mi?
İyi. Teşekkürler.
Tamam.
Abi karpuz isteyenler sıraya lütfen.
Ablam.
Ne söylemek istiyorsun abi?
Teşekkür ederiz abi. Allah çiftçimize zeval vermesin.
Amin amin.